Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim.
<laughs> No, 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 no.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim. Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim. Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim. Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim. Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim.